Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu sıralar çok sıkıntılı. Yurtdışı emekliliği ile ilgili tüm gelişmeleri çok merak ediyorlar. Yurtdışı borçlanması ile ilgili son durum nedir? Özellikle Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımız sosyal güvenlik sistemi ile ilgili hangi konuları bilmek zorunda?
Evet Fatih Bey, biliyorsunuz geçtiğimiz yıl bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden itibaren yurtdışı borçlanmasında yeni bir döneme, yeni bir milata girdik. Ondan önceki dönemde yurtdışı borçlanması esasında çok avantajlıydı. Yani yurt dışında bulunan, gurbette bulunan vatandaşlarımız yurtdışı borçlanması yapmak suretiyle hem o bulundukları ülkenin sosyal güvencesinden, emekliliğinden yararlanırken aynı zamanda ülkemizde de ikinci bir emekliliği hak ediyorlardı. Ancak bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden itibaren yurtdışı borçlanması esasında cazibesini kısmen yitirdi diyebiliriz. Çünkü prim ödeme miktarı arttı. Eskiden yüzde otuz iki idi, şimdi yüzde kırk beşe çıkarıldı.
Evet.
bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden önce sigortalılık durumunuz, statünüz neyse ondan emekli oluyordunuz. Ama bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden itibaren hem prim miktarı artarken hem de statüsü de değişmiş oldu. Statüden kastımız da şu: bir Ağustos'tan itibaren yapılan borçlanmaların hepsi sigortalılık haliniz ne olursa olsun dört B dediğimiz, yani Türkiye'deki karşılığı olarak Bağkur sistemine dönmüş oldu. Bu ne getirdi? Hem emeklilik yaşını uzattı, hem ödenmesi gereken prim gün sayısı arttı. Prim gün sayısı artarken ödenecek miktar da yükseldiği için çok büyük rakamlara ulaştı.
İzninizle izleyicilerimizin daha anlaşılabilir ve anlamaları için vatandaş ne kadar bir para ödeyecek, ne kadarlık borçlanacak ve kaç para emekli maaşı alacak?
Şimdi Fatih Bey, bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden önce, yani e, vatandaşımız borçlandığında iki bin on dokuz yılı için söylüyorum, günlük borçlanma miktarı yirmi sekiz liraydı. Yani yirmi yedi lira e, elli sekiz kuruştu. Düz rakam söylüyorum. yirmi sekiz liraydı. iki bin yirmiye bugün için ise bu rakam kırk dört lira kırk dört kuruşa çıktı.
Yani yaklaşık yüzde otuz yüzde otuz beş artış var.
Arttı, artış yaptı.
Evet.
Bu ne anlama geliyor? Şimdi eskiden üç bin altı yüz günden emekli olan vatandaşımız, üç bin altı yüz günden emekli olan vatandaşımız aşağı yukarı altmış bin liraya yakın bir para ödemek suretiyle e, sigortalılık statüsü S G K olacağı için, olduğu için emekli maaşı iki bin liraya yakın bir maaş alıyordu.
Yani toplamda altmış yetmiş bin lira öde, iki bin lira maaş al.
Evet. iki bin lira maaş alıyordu.
Harika bir şeydi.
Harikaydı ama bir Ağustos'tan itibaren bu artık değişti.
Evet. Evet.
Yani bugün e, vatandaş E, üç bin altı yüz günden emekli olma şansı yok. En az, yani kısmi emeklilik dediğimiz en az primle, yani beş bin dört yüz günden emekli olabilir ama ödemesi gereken rakam da iki yüz binin üzerine çıktı.
Yani iki yüz bin lira öde, kaç para maaş al?
Evet. bin iki yüz lira ile bin beş yüz lira arasında bir maaş alacak.
bin iki yüz lira. Yani aslında devlet, değerli izleyicilerimiz, yurt dışında izleyen e, bizi vatandaşlarımızın şunu bilmesi gerekiyor. Yurtdışı emekliliği kalkmadı.
Kalkmadı.
Ama yani şartları o hale geldi ki şimdi iki yüz bin lira öde, bin iki yüz lira emekli maaşı al.
Statüsü değişti. Ağırlaştı. Evet.
E, burada büyük bir soru işareti var.
Evet. Ama e, bin iki yüz lira emekli maaş alacaksın, iki yüz bin lira ödeyeceksin ama emeklilik yaşın da yükseldi.
Peki.
Nereye geldi? altmış bire. altmış bir yaşından önce de emekli olamazsın.
Yani aslında parayı öde, Bağkur'dan emekli ol, bir de altmış bir yaşını bekle.
Evet.
Yani sizin anlattı.
Yok. Yok. Ben yaşı beklemek istemiyorum.
Evet.
Tam günden emekli olmak istiyorum. E, kademeli yaş şartına tabi olmak istiyorum derseniz Türkiye'deki ve yurt dışındaki, yani bizim ikili sosyal güvenlik anlaşması e, bulunan ülkeler dediğimiz, örneğin Almanya, Fransa, İngiltere gibi bu ülkelerde e, çalışan, bulunan vatandaşlarımız orada işe başladıkları tarih Türkiye'de sigortalılıklarına sayılıyor. Ben yaş şartına <coughs> yani ileri yaşta değil tam emeklilik olmak istiyorum diyorsa bu sefer ödemesi gereken prim gün sayısı dokuz bine çıkıyor. Ödenecek rakam da dört yüz bin liraya yaklaşıyor.
E ama alacağı maaş
Alacağı maaş aşağı yukarı bin yedi yüz lira seviyesinde olacak.
yani dört yüz bin lira öde, altmış bir yaşını bekle, alacağın para bin yedi yüz.
Evet. Evet. bin yedi yüz lira. Yani e, bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden sonra e, yurtdışı borçlanması esasında eski cazibesini nereden baksanız kaybetti.
Evet.
Ama tabii e, bu kapsama girmeyenler de var. Daha az gün ödemek suretiyle onun bir takım e, yöntemleri var elbette. E, örneğin bin iki yüz altmış bir günden az prime ihtiyacı varsa bu kişi bu e, prim gün sayısını ödeyip yine S G K'dan emekli olabilir.
Özgür Bey, bu bin iki yüz altmış bir gün konusunu lütfen biraz daha açabilir miyiz?
Şimdi Fatih Bey, e, vatandaşımız e, yurt dışına gitmeden önce Türkiye'de belli bir dönem çalışmış olabilir. Veyahut da e, bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden önce e, belli bir süresini de borçlanmış da olabilir. Çünkü bizim vatandaşlarımız, gurbetçilerimiz e, belli dönemleri ileride toplu bir para ödememek adına parça parça da ödemiş olanlar var. Bizim karşımıza geliyor. Örneğin e, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl çalışmış. Bu yirmi yılın gelmiş bir beş yılını borçlanmış. iki sene sonra gelmiş bir beş yılını daha borçlanmış. Belli bir prim, prim gün sayısına ulaşmış. Ama en az bin iki yüz altmış bir gün kuralı dediğimiz bin iki yüz altmış günden sonra statü E, en fazla hangi kuruma prim ödenmişse emeklilik statüsüne dönüş o kuruma dönüştüğü için bin iki yüz altmış günden az borçlanma yapması gerekenler olabilir. bin iki yüz altmış günden az borçlanma yapmak isteyenler e, şu şeye kapılmasın. Eyvah benim de statüm değişti. Onların statüsü değişmez.
Yani eski sistem, eski hakları devam ediyor.
Eski sistemde evet bin iki yüz gün, bin iki yüz altmış gün Bağkur'a prim ödemiş olsa dahi evveliyatında S G K primi ödendiği için üç buçuk yıldan az olduğu için emeklilik statüsü hala S G K'dadır.
Evet.
Yani gurbetçilerimizin en fazla kafasını karıştıran nokta da bu.
Yani eğer Türkiye'de bin iki yüz altmış günden az gününüz varsa, otuz borçlanmanız sağlanmışsa siz eski sistem hakkınız geçerli.
Borçlanmanız kalmışsa geçerli.
Bunu yani sizin de ifade ettiğiniz gibi pek çok yurt dışında yaşayan vatandaşımız bunu karıştırıyor olabilir. Yani Özgür Bey'in de ifade etmiş olduğu gibi hakkınız baki var yani.
Evet. Şimdi şöyle bir şeyle de karşılaştım ben. Daha önce yurtdışı borçlanması yapmış. İşte dediğim gibi kalmış bin iki yüz günü veya bin günü. Bu statü değişikliğinden dolayı, ödenecek miktar yükseldiğinden dolayı evet bu primi öderken biraz daha fazla cebinden para çıkacak ama en azından statüsü değişmemiş olacak. Şimdi vatandaş geçtiğimiz günlerde gelmiş Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan daha önce ödediği yurt dışı borçlanma paralarını geri istemiş. Dedim ki niye istedin? Dedi ki bin günüm kaldı, bin iki yüz günüm kaldı. E bundan sonra dedi Bağkur'dan emekli olacağım için dedi o paranın dedi hiçbir anlamı yok. E dedim ki sen bu kapsamda dahil değildin. Keşke dedim daha önce gelseydin de bu parayı almadan önce bunu konuşmuş olsaydık gibi e, sizin aracılığınızla e, Emekli T V aracılığıyla yurt dışında bulunan vatandaşlarımızın e, borçlanma yaparken mutlaka ehil, bu işi bilen teknik e, uzmanlardan destek almalarını ben tavsiye ediyorum. Ben size az önce bir belge gösterdim. Yazması gereken iki tane rakamı yazmadığından dolayı emeklilik statüsünü değiştirmiş vatandaşımız.
Evet.
Onun için e, bu konulara dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Yani birincisi bu.
Şimdi e, ben izninizle altını çizmek adına, size katkı sunmak adına şunu söylemek istiyorum. Ülkemizde ya da yurt dışında yaşayan vatandaşlarıma naçizane e, tavsiyem şu. Şimdi sosyal güvenlik mevzuatı binlerce sayfadan oluşan, sade bir vatandaş olarak bunu sizin, benim bilmemiz mümkün değil.
Evet.
Yani az önce de ifade etti Özgür Bey, bir forma, S G K'nın bir formuna bir rakam koymadığınızda alacağınız maaş değişiyor.
Evet.
Ödeyeceğiniz para değişiyor. Haklarınızın hepsi değişiyor. O nedenle size naçizane tavsiyem mutlaka işi bilen bir uzmanla ama dürüst olanlarla yol almanız. Çünkü insanlar hayatında bir sefer emekli oluyor.
Kesinlikle.
Bunun ikincisi ya da emekli maaşı bağlandıktan sonra bunun telafisi neredeyse imkansız.
Yok, maaşı çektikten sonra olay bitmiş oluyor.
Evet.
Şimdi Fatih Bey, iki yurt dışında bulunan vatandaşımızı örnek olarak verelim. Örneğin Almanya'da yaşayan, e, Türkiye'de ikisinin de hiç sigortası olmasın veyahut da e, doksan yılında veya seksen beş yılında ikisi de aynı dönemde başlamış.
E, sigortalılıkları var bir süre, diyelim ki yüzer gün, ikişer, iki veyahut da birer gün neyse. E, bu kişiler yurt dışında bulunmuşlar. İkisi de aynı anda gelmiş, Türkiye'de yurt dışı borçlanması yapıyor. Ödedikleri para aynı. Bir tanesi iki bin beş yüz lira maaş alıyor. Bir tanesi bin iki yüz lira maaş alıyor.
Nasıl oluyor bu?
Diyeceksiniz ki nasıl oluyor bu? Vatandaş geliyor bizim karşımıza, diyor ki ya Özgür, Özgür Bey, ben Ahmet'le beraber gittik. Aynı sigorta günümüz, aynı parayı yatırdık. Bu iki bin beş yüz lira aldı. Ben bin iki yüz lira aldım. Neden?
Neden?
İşte işin püf noktası burası. Birisi bilinçli bir uzmandan, teknik uzmandan, bu konularla ehil birisinden görüş alarak bir borçlanma yapmış. Diğeri kendisi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendi önüne uzattığı forma yazmış. Yurt dışında çalıp, yurt dışı borçlanmalarında, e, yurt içinde askerlik borçlanmalarında, yine kadın doğum borçlanmalarında dönem seçme diye bir şey vardır.
Hmm.
Dönem seçme kavramı. Bunu yurt dışında bulunan vatandaşlarımız mutlaka bu kelimeyi, e, cümleyi iyi ezberlemeleri lazım. Dönem seçecekler.
Yani borçlanacakları dönem hangi dönem?
Çok önemli.
Yani iki bin ile iki bin sekiz mi, iki bin öncesi mi?
iki bin öncesi,
Bunun kararını da tabii uzmanlar verecek. Evet.
evet, uzman sana hangi dönemin kazancı daha yüksek olur? Oradaki borçlanacak miktarı ayarlarsınız. Daha sonraki dönemleri ona göre planlarsınız. Daha az gün sayısıyla ödersiniz. E, alacağınız emekli maaşı da otomatikman yükselir. O bakımdan yurt dışı borç, yani borçlanmalar teknik bir konudur. Bu herkese de aynı değildir. Kişilere, kişiden kişiye, iki kişinin borçlanma sistemi birbirinden farklıdır. O yüzden mutlaka bu konularda bir uzman görüşünü almalarını ben tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yalnız şunu yapmamaları lazım. Ben bununla da çok karşılaştım Fatih Bey.
Evet.
Vatandaş geliyor, diyor ki ben borçlanma yapacağım. Tamam diyor ilgili arkadaş, borçlanacaksın, şu kadar para ödeyeceksin diyor. Bizim gurbetçilerimiz e, çok iyi niyetlidir.
Evet.
E, karşısındaki insanları da kendileri gibi düşündükleri için bu işi suistimal eden insanlar da olabilir. Bilinmeyen rastgele değil. Bilinen insanlardan bu işin hizmetini almalarını tavsiye ediyorum. Diyor ki ben yüz bin lira borçlanman gerekiyor. Sen diyor bana yüz bin lirayı ver. Ben senin borçlanmanı yapayım, paranı yatırayım. Hayır. Hiç kimseye para verme, vermelerine gerek yok. Siz destek alacaksanız da
Danışmanlık ücretini ödersiniz ama S G K'ya ödenmesi gereken parayı kimsenin hesabına göndermiyorsunuz.
hizmetin karşılığında kesinlikle katiyen borçlanma kağıdı size elinize geldiğinde altında yazar.
S G K'ya ödüyorsunuz. Süreç nasıl oluyor? O sürece diyelim başvurduk. Şimdi bizi izleyen vatandaşlarımızın pek çoğu bilmiyor olabilir.
Evet.
Onu anlatabilir misiniz?
Şimdi Fatih Bey, ben yurt dışı borçlanması yapmak istiyorum. Vatandaş bana geldi veyahut da Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitti. Müracaatınızı yaptığınızda borçlanma talep formunu kuruma verdiğinizde şimdi orada maddeler vardır. Şuna da çok dikkat etmeleri. İşte hangi süreleri borçlanmak istiyorsunuz bölümü vardır.
Evet.
İşte sizin o ülkeye gittiğiniz tarihi başlangıç olarak ve ne kadar güne ihtiyacınız var ve ne kadar bir para ödeyebileceksiniz, o tarih aralığını siz belirleyin. Bunu belirlemeniz lazım. Siz kendiniz yapıyorsunuz. Ama bir uzmandan bunun hizmetini alıyorsanız zaten o işin ehli olan bir uzman senin ne kadar maaş alabileceğinin hesabını, kitabını ortaya koyar, formüllerini.
Hı hı.
Ondan sonra borçlanma formunu doldurur. Siz imzalarsınız. Eğer vekiliniz, vekaletiniz varsa ilgili uzman o sizin adınıza başvuru yapar. Eğer kendiniz yapmak istiyorsanız da o formu alırsınız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na götürür, teslim edersiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu size birkaç ay içerisinde bununla ilgili bir tebligat gönderir.
Bir mektup geliyor.
Bir mektup gelir. Sosyal adresinize, orada yazdığınız adrese, bu e, yurt dışındaysanız yurt dışı adresinizi de yazabilirsiniz.
Adresinize geliyor. Evet.
Vekiliniz varsa Türkiye'deki adrese de yazabilirsiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan size mektup geliyor. Mektubun ön yüzünde size borçlanma yapma talebinizin kabul edildiği, hangi bankalara bu parayı hangi hesaba yatırabileceğiniz yazar. Arkasında da borçlanma cetveli gelir. Kaç günü ne kadar borçlanmanız gerekir?
Borçlanma.
Oradaki cetvelle sizin yaptığınız forma, başvuru formundaki süreleri de kontrol edersiniz. O cetvel geldikten sonra, yazı mektup geldikten sonra mektup size tebliğ edildiği andan itibaren zaman aşımı süresi başlar.
Kaç gün, ne kadar?
üç ay.
üç ay.
Siz diyelim ki birinci ayda, birinci ayın birinde tebliğat aldınız. Üçüncü ayın birinde sizin şeyiniz dolar.
Süreniz dolar.
Süreniz dolar. üç ay içerisinde,
Bu zaman zarfında ne yapacak vatandaşımız?
bu zaman zarfı içerisinde işte gelen mektuptaki ön yüzde e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun anlaşmalı olduğu banka ve hesap numaralarına parayı yatıracak. Ve yatırdığınız paranın dekontunu da kaybetmeyeceksiniz. Sonra diyelim ki e, emeklilik yaşınız gelmedi, bekliyorsunuz veyahut da geldiyse de Türkiye'ye kesin dönüş yaptığınızda Sosyal Güvenlik Kurumu'na bu sefer yaşlılık aylığı dediğimiz, yani emeklilik başvurusunda bulunuyorsunuz.
Emekli aylığı.
Ee, ve emeklilik başvurusunda bulunduktan sonra artık e, emekli aylığı size bağlanmış oluyor. Yani yurt dışı borçlanması yapacak olanların mutlaka bu hususlara dikkat etmelerini ben önemli tavsiye ediyorum.
Evet. Peki Özgür Bey, az önce siz de ifade ettiniz. Vatandaşlarımızın bir kısmı bu aracılara ya da kendisini sosyal güvenlik uzmanı olarak tanıtan bazı kişilerin hesaplarına paralar gönderiyorlar. Şu kadar.
Kesinlikle.
Mesela onların söylemiş olduğu en büyük yalanlardan bir tanesi de yüz bin lira ödemeniz gerekiyor diyelim. Diyor ki seksen bin lira gönder, ben bunu seksen bin lira işi bitiririm diyor. Böyle bir şey yok.
Hayır.
Devlette rakamlar birdir. Devletin herhangi bir şekilde birine seksen bin, birine yüz bin yapması diye bir şey söz konusu değil. Az önce Özgür Bey ifade etti. Günlük borçlanma miktarı kırk dört lira en düşük.
Evet.
Bu miktar çarpı on yıl.
Çarpı gün.
Gün. Şimdi hal böyle olunca vatandaşımızın şunu, yani yurt dışında Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Belçika'da, Avusturya'da yaşayan ve diğer ülkelerde yaşayan vatandaşlarımızın, yani bizim sosyal güvenlik anlaşmamızın bulunduğu ülkelerdeki vatandaşlarımızın bu aracılara hiçbir şekilde paralarını vermemesi gerekiyor.
Vermeme, kesinlikle vermesinler çünkü e, halen daha var, halen bizim karşımıza geliyor. Geçmişte de bunu çok yaşadık. Dedim ya az önce Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelen mektup. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelen mektubun arkasındaki borçlanma cetvelinde kaç günün karşılığında kaç para ödediği, ödemeniz gerektiği de yazılıdır. Bu para, bu cetveli görmeden hiç kimseye, hatta e, hiç kimseye değil, doğrudan bankaya yatırın. Yapacağınız borçlanmayı siz doğrudan bankaya yatırın. Siz o kişiyle hizmet bedeli karşılığında anlaşmışsınızdır. Onun bedelini ödersiniz. Ayrı bir konu ama bu hizmet bedellerini öderken şunu da ifade edeyim e, Fatih Bey. Bizim e, gurbetçilerimiz affedersin yolunacak kaz değil. Onlar memleketlerinden ayrılmış, çoluğundan, çocuğundan, vatanından ayrılmış. Her şeyden önce çoluğu çocuğu yanında olsa bile vatanından ayrılmış insanlar. Onlar insanlar o ülkelerde e, çalışıyorlar, hayatlarını idame ediyorlar. E, belki de Türkiye'ye döviz kazandırıyorlar. Şimdi bu insanlar yolunacak kaz değil. Bir işi yapmanın da bir e, usulü adabı vardır. Şimdi üç liralık şeyi yüz on üç liraya yapmanın da bir e, gereği yok. Yani araştırın.
Araştırın. Yani sizin gidip vekalet verdiğiniz ya da emekliliğinizle ilgili S G K ile ilgili işlemlerinizi yaptıracağınız kişilerin nasıl insanlar olduğunu araştırın.
Evet.
Birkaç tane uzmana gidin. Ondan sonra kararınızı verin. Hatta o kişilere referanslarını sorun. Bugüne kadar kimleri nasıl emekli etmişler? Hangi kurumlara hizmet vermişler ki paranız kaptırılmasın. Az önce de söyledim. Çünkü bir sefer emekli oluyorsunuz. İkisi, ikincisi yok.
Yok. Emekli maaşını çektikten sonra artık e, yansanız da tutuşsanız da bunun geri dönüşü söz konusu olmuyor. O bakımdan e, gerçekten ben o insanların emeklerine saygı duyuyorum. E, yani böyle paralarını çarçur etmelerine de ben üzülüyorum. Çok perişan insanlarla karşılaşıyoruz. E, belki bazıları borçla e, gelip bu paraları emekli oluyorlar.
Emekli oluyorlar.
O yüzden e, bu işi bilen ehil insanlardan hizmet almalarını ben e, öneriyorum. E, kendilerini e, merdiven altı çantacı diye tabir ettiğimiz bizim, ben onlara çantacı diyorum ki bunlar yurt dışına gidip yurt dışındaki bizim işte ilgili ülkelerdeki camilere, dernekleri, federasyonlara dolaşıp oradaki insanları da e, kandıranlar var.
Camilerimizde, derneklerde.
Onları da biz e, biliyoruz. O bakımdan e, kimse bu işi böyle çıkıp da orada burada dolaşmaz. E, herkesin aklı var, fikri var, araştırma yapabilir.
Yani şimdi internet denilen bir şey var.
Evet.
Ee, Sayın uzmanımız da ifade etti, Sayın Özgür Kaya. Oraya özellikle camilere, Türklerin yoğun olarak gittikleri derneklere, E, gelip üç beş kuruş bağış yapıyorlar. Bu bağışla işte yüz euro, iki yüz euro o derneğe falan bağışta bulunuyorlar. Sonra insanları cami çıkışında, namaz çıkışında topluyorlar. Genelde böyle oluyor akış.
Evet.
Şimdi bunlara falan hiçbirinizin ihtiyacı yok. İnternete gireceksiniz. Örneğin Özgür Bey'in telefon numarasını bu videonun altında var. Görebilirsiniz. Bu numaradan ararsınız kendisini. Bir danışmak istediğiniz ya da ne yapmak istiyorsanız kendisine ulaşabilirsiniz. Özgür Bey veya başka birisi, artık internet üzerinden iletişime geçmek çok kolay.